Hem Aybige hem de şehzadem bu evliliğe razı olduklarını söylediler hünkârım.
Âlâ.
Müsaade ederseniz bir an evvel nişan hazırlıklarına başlayalım.
Müsaade senin, derhal başla hazırlıklara. Malkoçoğlu!
Hünkârım.
Şehzade Mustafa ile Giray Han'ın kızı Aybige Hatun'un nişan kararını aldık. Dört bir yana duyurulsun, tezelden başlasın hazırlıklar. Hazırlıklardan sen mesulsün.
Aybige Hatun Kırım'a gitmeyecekler mi hünkârım?
Vazgeçmiş. Zira babası Giray Han geliyor. Çekilebilirsin.
Hünkârım, siz de biliyorsunuz ki Mustafa'm İbrahim Paşa'mızı çok sever. Müsaade ederseniz bu hazırlıkları paşamız yürütsün. Mustafa'mın arzularını en iyi o bilir. Fatma, neredesin sen kaç vakittir? Bu ne hal? Kim yaptı bunu sana? Hürrem mi yoksa?
Yok hayır. Meşaleleri yakarken oldu sultanım. Kazayla. Sağ olsun hekimler ilgilendiler, merhemler sürdüler. Kısa zamanda geçermiş.
Git. İyileşene kadar da gözüme gözükme. Şehzademin nişanı bir hayli mühim. Kusursuz olmasını istiyorum.
Elbette sultanım. Merak buyurmayın.
Gülşah, Sümbül, hazırlıklarla siz alakadar olun. Mesuliyet sizindir.
Emriniz baş üstüne sultanım.
İlaveten eğlenceler için oğlumun haremindeki cariyeleri seçin. Bilhassa Efsun Hatun'u. İyi raks ettiğini duydum.
Sultanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Mustafa'nın nişanı için kolları sıvadık. Yapılacak çok iş var.
Şimdiden hayırlara vesile olsun inşallah. Yardıma ihtiyacın olursa söyle. Yardıma hazırım.
Eksik olmayın. Ben hallediyorum. En iyi şekilde olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Hürrem de hazırlıklara yardımcı olmak istiyormuş.
Sakın ha.
Merak buyurmayın validem.
Validem.
Gülfem, neler oluyor? Ne bu halin?
Hatice Sultan.
Ne oldu kızıma? Yakında döner.
Ne kadar yakında?
Önümüzde nişan var. İki eli kanda bile olsa gelir paşamız. Öyle değil mi?
Öyle elbet.